Evet arkadaşlar, bugün kimse istemedi ama Fortnite dolabımı gösteriyorum. Arkadaşlar, Fortnite dolabımda fazla karakter yok. İki tane Battle Pass aldım. Savaş serisi. Arkadaşlar böyle Yolcu Yiğit, Yılbaşı Koligül, Pişik olmuş pişik gezgin, Satoru Gojo. Maalesef mağazadan ilk şey e, ilk papelle alışveriş yaptığım karakter bu. Genelde bununla oynuyorum. E, Sim divası Şebeke. Evet arkadaşlar, burada gerçekten Şebeke diye biri var. Tatilci tehlikeli kedi var arkadaşlar. Yeşim var arkadaşlar. E, Pateci Jal mıdır artık nasıl okunuyorsa. İşte kral mı kral. Eskiden yedi yirmi dört oynadım. Optimus Prime. Ninja, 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 ninja. Minnoş takım uzmanı. Arkadaşlar zaten bu tayfa miras paketinden geliyor. Maskelilerin efendisi. Mariposa. Kendo, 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 kendo var. Kış festivali çalı çırpı var. Kıvılcım Ninja var. Ee, arka, Kızılca var. Kuzgun'un takım minnoşu var. Ee, şey Leonozerdo var. Karagül var arkadaşlar. Kaldera var. Kahraman Baymax var. Kadim Avcı var. Ee, Kadim Avcı'nın normali böyle. Normali böyle Kadim, Kadim Avcı'nın. Böyle pelerinli halde ben fazla beğenmiyorum. Bu, bu halini daha çok beğeniyorum. Ama Derin Kadim Avcısı ben en beğendiğim Kadim Avcısı setinden biri. İş bitirici var arkadaşlar. Bu yine ücretsiz bir kostüm. Hükümdar Şövalye en sev Mazi'nin en sevdiğim karakterlerinden biri. Ee, Bulut Gezgini var. Çağla. Çağla. Bize bir Çağla yaptı. Arkadaşlar bunun böyle şey şapkası falan var. Böyle mesela e, bunun emotunu göstereyim size. Böyle e, geçiş yapabiliyoruz. Şey Çağla'ya.
İkonik Şala'ya geçiş yapabiliyoruz. Daigo var. Daigo. Bu Battle Pass'in en sevdiğim kostümlerinden biri oldu. Evrilmiş Godzilla'nın ben e, bu halini kullanıyorum. Aa, bir saniye arkadaşlar, pelerini çıkarmam lazım. Ha, pelerin var diye öyle olmuş arkadaşlar. Ben Daigo'nun pelerini yine takalım. Felina var arkadaşlar. Ee, bunun adı neymiş? Gölgelerin, Gölgelerin Kılıcı Umut var. Savaşçı Juice WRLD. Noel Baba Snoop. Nico Hatsune Miku var. Bak böyle göz alıcı Hatsune Miku var bir de. Nico Hatsune, Neko Hatsune Miku da var ve son olarak Muzaffer var. Karakterlerim böyle. Şimdi arkadaşlar sırt aks aksesuarlarına geçiyoruz. Bir an kekeledim nedense. Ne yapayım, biraz hastayım. Arkadaşlar burada e, Marvel serisi var. Bu evet, Doom'un kadehi var. Gwenpool'un kılıçları bu büyük ihtimal katanalarıymış. Geçen şey e, Marvel sezonundan gelenler var arkadaşlar. Böylece daha iyi. Keşke o sezon Battle Pass alsaydım ya. Ben War Match'i çok beğendim o Battle Pass'in. Ne e, Neko Neko Miku gitarı var arkadaşlar. Neko Miku gitarı var. E, Noel Baba Snoop'un şeyi var, sırt çantası. Kardan Dog. dokuz yüz doksan dokuz bıçakları. Keyifli kap çabuk mu ne? Kabuk. E, Snoop'un yılbaşı bası var. Pırasa sarması. Arkadaşlar bu neymiş? Astral çiçeği var. iki bin yirmi kaykayı var. Altın tehlike diye bir gitar şeyi var. Asil sırt çantası var. Ee, asil yarasa var. Ve daha fazla var arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi astral çiçeği var arkadaşlar. Bunun böyle çiçek pelerini var. Ve sadece astral çiçek var. Ben eskiden sadece pelerinliği kullanıyordum böyle. Outbot amblemi var. Bunun adı neymiş? Ya, Ay hiper roketi var. Ayın süreyi var. Benzin bidonu. Aa, benzin bidonu nerede? Bende ne işe yarıyor? Bende buba, baba çayı var. Baba var. Buzlu gazoz dondurması var böyle.
Bunlar açık değil çünkü arkadaşlar şey büyük ihtimal çifte tabancalar, dağcı, dağcı teçhizatı var. Dalgıç tüpü, Durma Bey, değerli lama, dehşet kutusu, dört element sancağı. Ben şey ateş ulusunu kullanıyorum. Elektro muhafız çantası paketi, elektro şemsiye, hiper veri yük çantası, Godzilla'nın dış omurgası, gölge çömleği var. Bu da şeyden geldi, Fortnite sayfasından. Gölge örtüsü var. Gümüş akımı var. Hmm. Japon balığı Jackie mi? Evet, Junkie. İzleyici sayacı var. Hediyelik kılıç var arkadaşlar. Hediye kalkan var. Harekat çantası var. Hades kapısı var. Mesela ben şey ölümsüz Hades kapısını kullanıyordum. Hades kapısına geçtim. Normal bu onun neymiş? Kafa taslı kaykay var. Kalp kutusu var. Kara kalp var. Arkadaşlar kalp kutusu var da Mazi bileti. Kara kalp. E, böyle arkadaşlar. İsimleri söylemeden böyle yapacağım. Böyle arkadaşlar. Saate benzeyen bir şey. Arkadaşlar bu krom tohumu e, bir sezonda gelmişti. Hangi sezonmuş hemen? Üçüncü bölüm dördüncü sezon. Canlı metal setiymiş. Kızıl göz. Bende var mıydı? Kızıl beyaz çanta. Mesela. Arkadaşlar böyle Hindistan o cevizi var. Böyle böyle arkadaşlar Mazi'nin e, şeyleri de var. Metal kafa var. Neon kanat. Bu Hatsune Miku'ya yakışır. Arkadaşlar bu Hatsune Miku'ya yakışır. E, neon kanatta kalmıştık. Nerede o? Burada. Böyle arkadaşlar bu var. Parıltı civa. Böyle arkadaşlar Ninja Kedi Kiti. Rekabetçi Ronin falandır filandır. Böyle arkadaşlar çantalarımız bitti. Bu da e, arkadaşlar bu da şey e, aldığım Gojo setinden geldi.
Arkadaşlar. E, Gojo setinden gel, sırada kazmalarım var. Arkadaşlar zaten Marvel serisi büyü kılıcı, Groot'un dalları, vizyon bıçakları, keskin elmas, örümcek davuli, e, Vibro, Vibrium mızrak var, İmparatorluk mührü var, doksan dokuz bıçakları, dokuz yüz doksan dokuz daha doğrusu, Nekomiko gitarı, Nekomiko K gitarı, Stop'un yılbaşı bası falan filan. Arkadaşlar yani söylemeyeceğim dediğim gibi. Aa, ben hep benzin pompası ne arıyor? Aa, bir saniye. Yanıma biri geldi. Arkadaşlar ben size sesini hemen dinleteyim. Koç. Dört kişi. Evet arkadaşlar bir kedim var. Ee, yakamdan çıkarmıştım. Yakama hemen tekrar takayım. Kıyamam. Şimdi şunu yakama tekrar takabilirsem İnşallah takabildim. Hmm, bir saniye. Bir mikrofonu nasıl yakama takamaya, takamayı becer, beceremeyeyim ki? Tamam, becerdim. Evet arkadaşlar devam. Şimdi benzin pompası da kalmıştık arkadaşlar. Benzin pompası ne alaka? Bende ne işe yarıyor arkadaşlar? Yani balkabağı balyozu var. Arsız asa. Asa. Bak arkadaşlar size böyle gösteriyorum. Yüzgeç var. Yüzgeç. Böyle arkadaşlar buz pateni. Bu da gitar. Gitarımız. Arkadaşlar. Yine mikrofonu ayarlıyorum. Abi iyi ki mikrofon çıkardık ya. Sanırım oldu. Hı. Sanırım şimdi oldu arkadaşlar. Merhaba. Ya. Ağırlıktan dolayı çöküyor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Şimdi çözüm öğretmem lazım. Video biraz uzadı bu çözümden şeyden dolayı arkadaşlar.
Şey deneyeceğim arkadaşlar. Tamam, böyle oldu. Tamam. Buzul Beste var. Büyük Olimpos. Cyber bir şey artık. Çifte balyoz. Arkadaşlar bu şey ee, Optimus Prime'ın baltası. Böyle çifte sopa. Dok hediyesi falan filan. Arkadaşlar dikenli gül var. Daigo'nun pençeleri, çubukta zafer falan filan. Arkadaşlar bu dolap videosu bayağı uzadı ha. Ebedi yemin. Elektro şemsiye. Arkadaşlar bu sponsor değildir yine. Her videoda söylediğim gibi neredeyse. Sarabonik sponsor değildir. Dediğim gibi sponsor nedir onu bile bilmiyorum. Felina'nın pençesi var. Ee, gece kazması. Gezginin mızrağı. Bu da şeyin arkadaşlar. Ee, o ben hemen kıyafet şeyinden göstereyim. Şu burada bir yerde olması lazım o kostüm. Tabii kaydedilenler nereden seçeyim? Bulayım. Burada bir yerde olması lazımdı. Kaydetmemişim arkadaşlar. Burada kalmıştık. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle gizemli kılıç, ışık hançeri, hükümdar baltası, paşin e, neymiş? Paşin hançerler var. Gümüş akımı, e, göktaşı asası, gargon kılıçları, ışıkları, ışık, ışıklı bıçaklar, iç görünüm efsanesi, efsanevi kılıcı, kar küreği. Abi ben de kar küreği diye bir kazma ne alaka? Bir de yan, bir de ya, favorilere eklemişim ya. Kaşif pala, kaşif palası. Ee, kemik kesen var. Keskin gölge. Şeyin bu da ee, Fortnite tayfasından gelen kostümün bir bıçağı. Böyle kurtarma pastası. Kumsal küreği. Kristal diş. Kızıl göz. Kızıl göz göstermişim doğru. Böyle arkadaşlar. Gösteriyorum böyle hızlı hızlı. Abi bu muz. Bildiğin muz abi ya. Arkadaşlar bunu bu buraya. Aa! Bir saniye. Bir saniye.
Kırılıyor. Aa, ben bunu yeni fark ettim arkadaşlar. Minnoş hançerleri. Böyle bir tane kazma var. Böyle de. Böyle arkadaşlar Kendo'nun kılıcı. Böyle arkadaşlar ring pençe var. Renkli tokmak, patlayan pasta falan filan. Mesela arkadaşlar böyle gösteriyorum hızlı hızlı. Arkadaşlar hızlı hızlı. Bakalım. Vahşi mızrak. Umut yutan. Böyle arkadaşlar. Tatlı ölüm. Şeker kesen. Şatafatlı pompon ve yedek çözümler. Yılbaşı baltaları ve yürek şeyi. Ve sırada bunlar var. Arkadaşlar evet, söylediğim gibi hastayım. Doom şemsiyesi. Böyle kanat. Pelerin. Pelerin. Shari'nin e, şeyi. Yüce Marvel şemsiyesi. Astrovolt kasırgası. Böyle arkadaşlar. Aynı falan kanatlar var arkadaşlar. Baymax'in kanatları var. Böyle Çetin'in şemsiyesi. Cico. Çok gizli diye bir tane. Hiç de gizli değil abi. Böyle bir tane planör var. Ee, arkadaşlar bu sanırım Mazi'nin şey planörü. Kalbi indiren. Oo, kalbi indiren güzelmiş biraz. İstila. Arkadaşlar e, bu istila şeyi e, bilmiyorum o sezon oynadınız mı? Şey hmm, ikinci bölüm yedinci sezonda U F O güncellemesi vardı. Onun kazma şeyi pelerini. İskelet paraşütü. Hür diye. Hur diye daha doğrusu. Gözcü var. Gökyüzü gözcüsü var arkadaşlar bir de. Mazi. E, kılçık var. Böyle de bir şey var yine. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bu sezon. Böyle hızlı hızlı gösteriyorum.
Böyle arkadaşlar Mothra var. Minnoş Mobil. Arkadaşlar ben Minnoş Mobil'e çok güldüm. Güldüm. Bu Minnoş Mobil yerine Batmobil. Daha doğrusu arkadaşlar Minnoş Mobil, Batmobil. Mavi Fırtına da arkadaşlar o iş bitiricinin şeyi. Muzaffer Şemsiye. Mükemmel Bubera. Büyük Dost şempiye, şemsiyesi. Pankek planörü falan filan. Hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Sağdak diye bir planör var. Rüzgarın fısıltısı. Remix şemsiyesi. Böyle arkadaşlar. Böyle. Aa, arkadaşlar bu güzelmiş. Güzelmiş, ben bunu beğendim. Evet. Bu mistik şarkı arkadaşlar. Son gerçeklik şemsiyesi. Bunu ben eskiden süzülgeç. Arkadaşlar ben bunu eskiden çok fazla kullanıyordum. Nerede kullanıyorum böyle. Böyle. Yani arkadaşlar bu üstüne biniyoruz. Doom'un şeyine benziyor bu. Böyle arkadaşlar. Uçan Rayman'ler var. Tutulma şemsiyesi. Şogun şemsiyesi. Vurgun. Arkadaşlar genel şemsiyeleri geçiyorum. Yamaç kanatları. Böyle yelkenli. Bu da arkadaşlar o şeyin şeyi ve yırt, yırtıcı şahin var. Vinyl kanatları ve arkadaşlar dolabımı gösterdim. Bu, bu videoyu Gojo ile bitiriyorum. Böyle ve kopar bizi D J emotuyla. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.